Efendim herkese selamlar. Benim bugüne kadar gördüğüm tam kablosuz kulaklıklar arasında en yakışıklı, tasarımsal açıdan en beğendiğim kulaklığı bu videoda inceleyeceğiz. Asus'un Republic of Gamers ailesinden Cetra True Wireless kulaklığı. Tabii ki sadece bütün olayı tasarım değil, hem oyun odaklı bir yandan hem ses performansı tarafında üst segmente hitap ediyor. Bütün özelliklerini bu videoda anlatacağım ama öncelikle tabii ki şu tasarım işini bir aradan çıkartalım. Şimdi kutuya baktığımızda bizim bugüne kadar gördüğümüz tam kablosuz kulaklıklardan farklı olarak biraz daha böyle gençlere, oyunculara yönelik olduğu için daha agresif, daha farklı bir tasarım var. Kutunun kapağı kapalıyken hemen üst bölümde bir Republic of Gamers logosu var ama asıl olay kutuyu açtığımız zaman karşımıza çıkıyor. Kutuyu açtığımızda hemen R G B aydınlatmaya sahip yine bir Republic of Gamers logosu var ve bu böyle farklı renklerde yanıp sönüyor ve doğal olarak çok güzel görünüyor. Kulaklıkların kendisine baktığımız zaman yine her iki kulaklığın üst bölümünde Republic of Gamers logosu, altında da R O G yazısını görmekteyiz. Aynı zamanda kulaklıkların yan taraflarında da bir aydınlatma var ama bu aydınlatma R G B değil, daha çok böyle bir bildirim aydınlatması olarak çalışıyor. Ucunda silikon olan kulaklıklardan benim sevdiğim tarzda. Doğal olarak kulağınıza taktığınızda ister istemez silikonlular daha iyi bir gürültü engellemeye sahip olduğu için pasif gürültü engelleme tarafında büyük oranda çevrenizdeki seslerden arınıyorsunuz ama birazdan konuşacağız. Kulaklıkta bir aktif gürültü engelleme özelliği de var. Gayet üst düzey bir kulaklık bütün noktalarıyla. Bu arada tabii ki arkadaşlar kutu içerisinden iki farklı kulaklık boyutunda silikon çıkıyor. Eğer kendi kulağınıza daha uygun geliyorsa kutu içerisinden çıkan silikonlarla çok kolay bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Genel anlamda tasarımsal açıdan her iki kulaklığın da bu Republic of Gamers logosunun olduğu noktalarda bir dokunmatik alan var. Hem aktif gürültü engelleme ayarını değiştirme, hem gelen çağrıyı yanıtlama, bir sonraki şarkı, bir önceki şarkı gibi tüm işlevleri bu dokunmatik noktalar aracılığıyla gerçekleştiriyoruz. Bir uygulama desteğimiz var. Hem iOS App Store'da hem de Android'de Google Play Store'da indirebileceğiniz Armoury Crate yazılımı üzerinden kulaklığınızı eşleştiriyorsunuz ve uygulama içerisinde hem oyun oynarken kullanabileceğiniz farklı modlar var. İşte F P S gibi farklı oyun türleri için önceden ayarlanmış modlar var. Hem de kulaklığın müzik performansı için ayarlayabileceğiniz ayarlar var ki aynı zamanda bir equalizer bölümü de var. Eğer kendi ayarınızı kendiniz yapmak istiyorsanız bu equalizer ayarı içerisinden de bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Birazdan testi ekranlarınıza getireceğim. Yine uygulama içerisinde bir oyun modu var. Hem kulaklığın üzerindeki dokunmatik kontrolle hem de isterseniz direkt uygulama içerisinde Oyun modunu açıp kapatabiliyorsunuz. Tabii ki gelen kulaklığa güncellemeleri de yine uygulamadan yapıyoruz. Uygulama konusunda benim gördüğüm tek eksi, güncelleme bölümünde dokunmatik kontrollerin nasıl yapıldığı ile alakalı bir bölüm var. Size o bilgilendirmeyi veriyor ama herhangi bir değişiklik yapamıyorsunuz. Yani işte mesela bir sonraki şarkıya geçme, iki kere basma. Hani ben onu değiştireyim, başka bir işleve atayım diyemiyorsunuz. Kulaklığın kendi dokunmatik kontrolleri varsayılan olarak nasıl geliyorsa o şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabii ki yine kullandığınız telefona göre Siri'ye veya Google Asistan'a ulaşabiliyorsunuz. Genel kontrolleri de bu şekilde. I P X dört su sıçramalarına karşı bir suya dayanıklılık sertifikası mevcut. Bu da işte sporda, yağmur altında vesaire kullanırken herhangi bir problem olmadan, bir sıvı temasına uğramadan kulaklığı kullanabilmeniz anlamına geliyor. Aktif gürültü engelleme tarafında şöyle bir güzel nokta var. Normalde biliyorsunuz şunu görürüz hep. A N C açık, A N C kapalı ve transparan mod. Bu kulaklıkta ekstra olarak A N C Heavy, yani yoğun A N C ve düşük A N C olmak üzere iki farklı mod var. Yine tabii ki transparan modu var, eğer etrafınızdaki sesleri duymanız gerekiyorsa. A N C Heavy'ye aldığınız zaman gerçekten böyle bir buff ediyor kulağınızda. O yani efekti nasıl yapayım bilmiyorum ama tam olarak öyle yani bir böyle bir buff ediyor ve çok ciddi oranda etrafınızdaki sesleri kesiyor. Ben her zaman söylüyorum, aktif gürültü engelleme testlerini bir müzik açmadan yapıyorum ki zaten müzik açtığınızda etrafınızda bir şey duymadığınız için o şekilde test ediyorum. Bu bazı, yani Asus kendi sitesinde de yazmış, A N C Heavy bazı insanlar için hani basınç gibi böyle bir hissiyat yaratabilir. Eğer sizde de böyle bir durum olursa A N C'nin daha light versiyonunu kullanın diye. Yine dokunmatik kontroller üzerinden bunu ayarlayabiliyorsunuz. Nasıl hoşunuza gidiyorsa veya mesela işte çok yoğun bir gürültünün olduğu bir alandasınızdır, işte uçaktasınızdır. O uçağın motor sesi falan biliyorsunuz bayağı duyulur. Öyle alanlarda heavy kullanırsınız. Normal daha o ağır A N C'ye ihtiyaç duymadığınız alanlarda hafifi kullanırsınız. Böyle bir güzel noktası var. Kablosuz şarj desteği var kutunun. Eğer bir kablosuz şarj standınız varsa direkt olarak kutuyu kablosuz şarj standına koyarak da şarj edebiliyorsunuz. Ama ben olsam olabildiğince U S B tip C üzerinden şarj ederdim. Çünkü hızlı şarj özelliği var. on dakika hızlı şarj özelliğini kullanarak kulaklığın kutusunu şarj ettiğinizde size bir buçuk saatlik, yani doksan dakikalık bir kullanım imkanı sunuyor. Bu anlamda da gayet güzel. İsterseniz ses performansına geçelim. Şimdi bu kulaklık evet çok yakışıklı, R G B aydınlatmalarıyla falan böyle benim çok hoşuma gitmişti ama bir buçuk aydır falan kullanıyorum. Attığım storyleri bulursam, e, göstereceğim. Birazcık iddialı konuştum ama hala o iddianın arkasındayım. Bu kulaklığın beni en çok şaşırtan noktası ses performansı oldu. Çünkü şimdi kulak, yani tam kablosuz kulaklık dediğimizde böyle büyük markalardan işte Huawei'nin kulaklıklarını çok beğeniyoruz. İyi kulaklıklar, pahalı kulaklıklar. Apple'ın işte AirPods Pro'ları gayet hani o konuda başarılı falan. Ses şiddeti anlamında her ikisinden de daha iyi. Bende Apple'ın AirPods'u da var. Huawei'nin FreeBuds Pro ikisi, üçü de var. Bangır bangır ses benim hasta olduğum bir konu olduğu için bu kulaklığın o anlamda hem Huawei'den hem de Apple'dan daha iyi olması beni çok şaşırttı. Ha, şunu da söyleyeyim. Dinlediğiniz telefona göre bu değişebilir arkadaşlar. Sadece kulaklıkla alakalı değil. Ben iPhone kullanıyorum gündelik hayatımda. Şu anda on beş Pro var, Apple'ın göndermiş olduğu inceleme örneği. Onunla beraber kullandım ama bu cihaz bana geldiğinde on dört Pro vardı. Onunla da kullanmıştım. Herhangi bir fark görmedim. Hani çok böyle orta düzey falan bir telefon kullanıyorsunuzdur. Alırsınız ya Kerem abi bize yalan söylemiş demeyin. Farklı bir telefonla deneyin dediğimi anlayacaksınız. Gümbür gümbür çok yüksek şiddetli bir ses verebiliyor. İçerisinde on milimetrelik Asus'un Essence ismini verdiği kendi sürücüleri var. Neodymium sürücüler. Her ne kadar oyun odaklı bir kulaklık olsa da şunu söylemeyin. Ya abi ben işte oyun oynamıyorum ki niye bu kulaklığı alayım? Müzik performansı az önce kendi rekabet ettiği Apple gibi, Huawei gibi bu konuda isim yapmış markalarla çok ciddi şekilde rekabet edebiliyor. Uygulama tarafında hem equalizer hem de farklı ses modları da olduğu için kendinize göre çok güzel şekillendirebiliyorsunuz. Hem çok yüksek ses seviyesinde hem de baslar gayet doyurucu, enstrümanlar birbirinden çok iyi ayrılıyor. Vokal veya işte enstrümanlar birbirini bastırmıyor. Çok çeşitli. Ben bu Essence sürücülerini çok beğendim. Hakikaten ses performansı anlamında çok çok iyi bir kulaklık. Kulaklıkla alakalı bir tane beğenmediğim ya da beğenmediğim demeyeyim de daha geliştirilebilmesine ihtiyaç duyulan bir konu var. O da mikrofon. Hem sessiz ortamda aldığım hem de gürültülü ortamda aldığım bir ses kaydını sizlere öncelikle dinleteyim. Hatta ardından hemen bir gecikme testini de sizlere izleteyim. Zaten gaming modu olduğu için herhangi bir gecikme problemi yaşamıyorsunuz. Aynı zamanda oyun tarafında yedi nokta bir sanal ses desteği de var. Bu da özellikle böyle çok fazla mobilde P U B G oyuncusu olduğu için P U B G gibi, Call of Duty gibi rakibinizin nerede olduğunu duymanız gereken anlarda çok işe yarayan bir özellik. O, o da çok önemli. Hemen testlerimizi izleyelim, ardından videoya devam edelim.
Şu anda stüdyodayım ve ortamda herhangi bir gürültü yokken gayet sessiz bir ortamda R O G'nin bu kulaklığıyla beraber bir ses kaydı aldığımda sesim karşıya bu şekilde iletiliyor arkadaşlar. İsterseniz bir de daha zorlu bir şartta, biraz daha dışarıda gürültülü bir ortamda mikrofonunu deneyelim.
Arkadaşlar şimdi bu mikrofonla beraber bir gürültülü ortam testi yapacağız. Dışarıda çok yağmur yağdığı için ne yazık ki dışarıda test yapamadık. Şu anda benim sesimi buradan duyuyorsunuz. Yani stüdyo mikrofonundan duyuyorsunuz. Bilgisayarımdan bir kafe gürültüsü açacağım.
Şimdi de bu kafe gürültüsünü kulaklıktan duyuyorsunuz arkadaşlar. Böyle arka tarafta tabak çanak sesleri varken gürültülü bir ortamda bu kulaklıkla beraber bir ses kaydı görüşmesi yaparsanız alacağınız kalite bu şekilde. Şimdi arkadaşlar mikrofon testinde duymuşsunuzdur. Ses biraz böyle ekolu ve arkadan geliyormuş gibi ve eğer gürültülü bir ortamda konuşuyorsanız ne yazık ki o gürültü de içeri alınıyor. Yani o dışarıdaki gürültüyü çok iyi filtreleyemiyor. Şu kulaklıkla alakalı tek böyle kendi bulunduğu segmente göre biraz geliştirilmesi lazım dediğim konu mikrofonu. Onun dışında tasarımı zaten çok güzel, ses performansı çok güzel. Ekstra işte suya dayanıklılığı var, aktif gürültü engellemesi çok güzel. E, kablosuz şarj gibi, oyun modu gibi, sanal yedi nokta bir gibi çok ekstrası olan bir kulaklık. Bir tek bence falsosu birazcık mikrofonda. Onun dışında bataryasından bahsedelim. Şimdi her, tabii ki A N C açık ve A N C kapalı olmak üzere iki farklı batarya, e, testi var. A N C açık kullanırsanız kulaklıkların kendisi beş saat boyunca çalışabiliyor. Kutu yaklaşık on yedi saat boyunca size bir pil ömrü sağlıyor bu beş saatin üstüne. Eğer A N C kapalı kullanırsanız çok bir şey değişmiyor. Kulaklıklar beş buçuk saat boyunca çalışabiliyor. Bir yarım saatlik bir avantajınız oluyor. Kutu tarafında da yine ama bu sefer o yarım saatler kutuya birazcık etki ediyor. Toplamda yirmi yedi saate kadar, yirmi bir buçuk saat de toplayınca yirmi yedi saat oluyor ya. E, o yüzden de yirmi yedi saat, e, boyunca kullanabiliyorsunuz. Bence pil ömrü konusunda da gayet yeterli. Ben orada çok kutuyu dahil etmeden düşünüyorum. Hani tek bir şarj ettim, otobüste bir yere gidiyorum. Bana ne kadar dayanacak? E, beş saat çok iyi yani. Tekrardan beş saat sonra, e, şarj etmeniz gerekmesi de çok doğal. E, fiyat anlamında da iki farklı rengi var bu arada. Onu videonun başında söylemedim. Bu videoda gördüğünüz zaten beyaz rengi. Bir de siyah rengi var. İkisi de çok güzel görünüyor bence. Artık orada hangisi daha gönlünüze yatıyorsa onu tercih edebilirsiniz. Bugün itibariyle internette en uygun fiyatlı gördüğüm fiyat üç bin iki yüz T L. Yani bizim aslında bu video içerisinde söylediğim işte Huawei'nin, hatta Apple'dan daha ucuz da. İşte Huawei gibi, Apple gibi bu alanda üst düzey kulaklık üreten firmaların fiyatlarına yakın fiyatlarda satılıyor. Eğer telefonunuzda oyun oynuyorsanız, böyle yakışıklı işte R G B aydınlatması olan, ses performansı, aktif gürültü engelleme performansı olarak gayet iyi bir kulaklık arıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim ki ben telefonda oyun oynamıyorum. Ben bu kulaklığı alırım. Sadece müzik performansı için bile alırım. Çok bangır bangır çok güzel ses, e, veriyor. Müzik dinlerken çok keyif alıyorsunuz. Diğer konuları anlattım. Artısıyla eksisiyle orada karar sizin. Her zamanki gibi yorumlarınızı aşağıdaki yorumlar bölümünde benimle paylaşın. Kanala abone olursanız da abone değilseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu kapattık. Ozan dedi ki abi uzun kullanımda nasıl? Abi dedim şurası belki bazı insanlarda problem yaratabilir ama benim kulağımda öyle bir problem yaratmadı. Hakikaten bu kulaklık bana ne zaman geldi? Ekim'de falan geldi. Aralık'tayız, bayağı oldu yani. Attığım story'den buraya veririm. Tarihi orada tam vardır. Gel sana müzik. Dedim ki gel sana müzik açayım. Sonra dedim bari kayda da gir, kullanırız.
Ha, metal şeyi varmış. Direkt onu alıyorum. Dokundun ya.
Ha.
Bu arada bu kadar yüksek ses olduğu için arkadaşlar bu sessizlikte ben duyuyorum.
Senin sesini hiç duymadım mesela.
Doğa, mümkün değil oğlum, ben burada bangır bangır
Bir durdur. Şimdi konuş.
ses deneme, ses deneme, ses deneme.
Ha, şu an duyuyorum. Ha,
A N C, gerçi A N C onu engellemez zaten de A N C açık mı bilmiyorum şu an.
anladım, okey. Ama çok iyi.
Şeyi, sesi yorumla bana, müziği.
Ee, <laughs> Abi gayet şey dengeli.
Gerçi on saniye dinledin gerçi ama.
Hani şey değil böyle.
Ses şiddeti çok iyi değil mi? Bangır bangır.
Ses şiddeti baya baya iyi bu arada. Hani kablosuz kulaklıklarda sen hep söylüyorsun ya, gerçekten iyi yani.
Değil mi? Evet evet. Yani kısık kalıyor bazıları.
Evet.
Bunda çok bangır bangır yani. Sen dokunuyorsun ya şu an <laughs> şey yapıyor.
Evet evet.
Evet, görüşürüz bir daha.